Evet değerli dostlar, değerli tüketiciler, Site Kombi Servisi olarak bugün sizlere önemli bir açıklamada bulunacağım. Şimdi Gazişehir makina çift yönlü sekiz bara kadar güçlü darbeli petek temizliklerine başlıyoruz. İnşallah aslında geç kalınmış. Aslında bu bakımlar, kombi bakımları ve petek temizlikleri kışa girmeden en az bir ay önce yapılması gereken bir e, önemli bir e, neden. Çünkü kışın ortasında bakım yapılmaz. Bakım e, kışa girmeden en az bir ay önce yapılması gereken, yani kışa tam tamamen hazır hale getirebileceğimiz işte peteklerimizin bakımı, temizliği, kombimizin bakımı ve temizliği yapılması gerekir. Ee, ben bu vesileyle şimdi e, cihazda şunu özellikle söylüyorum. İlaçlı e, yani temizlik kesinlikle yaptırmıyorsunuz. İlaç bir şekilde sistemimizin içinde kaldığı için e, daha sonra birçok şeyimize zarar verebiliyor. E, peteklerimize işte paslanmasına, çürümesine neden olabiliyor. Ben temiz suyla petek temizliği yaptırmasına taraftarım. E, bunları da e, dediğim gibi kışa girmeden bir ay önce yaptıracağız. Tertemiz e, tüketicimize teslim edeceğiz. Site Kombi Servisi, bize abone olup paylaşmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kışı inşallah tasarruf dolu günlerde geçirmeniz dileğiyle. Hoşça